Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, ben GARDİYAN Gaming. Bugün oyunumuza yeni gelen araçları inceliyoruz arkadaşlar. Bir güzel araçlar gelmiş ki anlatamam. Mükemmel mükemmel. Tabii ben biraz günün ilkiyle denedim ama alamadım, dedim belki tek atarım diye. Ama bak bak şuraya bak, şuna bir baksanız arkadaşlar, çok iyi değil mi ya? Bu ikili. Evet, McLaren. Bu ne? Uy, bak bak bak, bu da dörtlü, mükemmel bunlar ya. Bunlar elektrikli. Aa, seslerini çok merak ediyorum şu an var ya bak. Bu da ikili. Şu sarılı bak, şu sarı var ya, şu sarı. Çok iyi değil mi bu dörtlü? Başka neler gelmiş? Aa, şöyle bir setimiz var. Yani idare eder. Şöyle bir saçı var. Bal kabı eklentisi. Yani. Aha, bir M16 yükseltilebilir mi? Maalesef değilmiş. Bir de kaskımız var. Yani bunlar idare ederler. Ama şu sarı çok iyi değil mi arkadaşlar ya? Ben bunu çok beğendim var ya. Ama bunun için ne gerekiyor arkadaşlar? Tabii ki de UC. Nereden UC'mizi yüklüyoruz arkadaşlar? Türkiye'nin en ucuz, en güvenilir ipin sitesi DOSGame'den hemen UC'mizi yükleyip geliyoruz. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin en ucuz, en güvenilir ipin sitesi DOSGame'le beraberiz arkadaşlar. Hemen sipariş bilgileri kısmından PUBG Mobile ID'mizi yazıp buradan almak istediğimiz UC miktarına tıklayalım. Hemen ben 8100 UC alacağım. Buradan hemen cüzdanımızı seçiyoruz. Hemen al diyoruz arkadaşlar. Buradan ödemeye geç dedikten sonra UC'miz başarıyla yüklenmiştir. Hemen oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, UC'miz geldi hemen. Anında teslimat arkadaşlar. Türkiye'nin en ucuz, en güvenilir epin sitesi arkadaşlar. DOSGame ile beraberiz. Hemen şöyle iadeler kısmında da UC'mizi alalım. Oy oy oy. Materyal güzel. 600 UC o da iyi. Bunları da aldık, tamamdır. Şimdi nereye gidiyoruz? Hemen geldik buraya. Bir bismillah deyip başlayalım mı gençler? Hadi bakalım. Bir de tekte ilk onlu da alıyormuşuz var ya. Uy, çok iyi olmaz mı ya? Şöyle açılsın.
Omega 5.
İlk de alamadık. Bence şimdi geldi. Aha. Saçı aldık vallahi. Ardından bir araba yok. Devam. Alana kadar devam. Hadi be, ver şu sarıyı gidelim.
Vereceksin mi şunu? Hain oyun. Sonla ver. Vermedi. O altı sonunda toplayalım. Hadi bakalım. Şimdi alacağız bak. Şimdi alacağız, izle. Yok arkadaş. Hadi. Şunlar çıkmıyor mu ya? Bunlar gelmiyor mu? Oğlum hadi. Şu sarılı. Şu sarılıyı alalım ya.
Bakacağız.
Şöyle UC kısmına girip çıkalım. Gelelim. Vurduk aldık onu bak. Bari şu yediliklerden hep atsa var ya 10 numara olur ya. Daha erken toplamış oluruz. Şöyle bir geç diyelim. Gelmedi. Şimdi alacağız onu bak. İzle, ben inanıyorum alacağız onu ya. Hain oyun. Ver şu sarılıyı bize. Peki acaba belki sarılı oradan çıkmıyor. Bak biz hiç ona bakmadık. Ona nereden bakacağız ki ama? Bir yorumlarda yazar mısınız arkadaşlar? Bu sarı buradan çıkıyor mu ya? Sarı buradan çıkıyor mu? Nereden bakacağız ona? Bilmiyorum ki. Sarı çıkıyor mu ya da bu. Aa, bence bunlar sarıyla bu çıkıyor. Şu ikisi çıkmıyor. Bak şu maviyle mor çıkmıyor. Bu yeşille sarı oradan çıkıyor. Devam. İptal ettik. Bastık. Geldi. Bak izle, izleyin şimdi bak. Nasıl, gördün mü? Sarılı gelir. Bizimkisi bitmiştir. Gençler bu kadardı. Tamam. Kutu açılımı bitmiştir. Ulan UC'nin yarısı kaldı. Çok iyi ya. Gençler benim için burada bitti. Ya işte helal UC arkadaşlar, helal UC ya. İşte bu kadar. Bak bu kadar gördünüz. Hemen kanal açıklamasında arkadaşlar Dostgame'in hemen linkini bıraktım. Oradan gidip kayıt olursanız arkadaşlar bu yeni sezonda 5 arkadaşımıza 660 UC çekilişte vereceğiz. 5 arkadaş arkadaşlar hemen kanal açıklamasında, videonun açıklamasına da bırakacağım. Oradan hemen gidip linkten gidip kayıt olursanız chat, oradan kendinizi 660 UC çekilişine katılabilirsiniz. Oy şu arabaya bak, şu arabaya bak ya. Çok iyi değil mi? Ben tam bunu istiyordum ya. Ama ben şurayı da toplayayım ya. Şunu da alayım.
Bunu da alalım. Artık burada devam etmeye gerek yok arkadaşlar. Kalsın ucemiz. Ben zaten sarılı istiyordum. O da geldi vallahi. Şans şans. İşte bu ya. Nerede bizim o sarılı? Gel bakayım buraya. Sen buraya geç. Bizim o... Bunu da buraya alalım. Dur. Şöyle bir şu arabayı arkamıza alalım ya. Şurada dursun. Ha, onu nasıl yapıyoruz oraya? Oy, bunu bir şeyde sesini duyalım ya. Eğitim sahasına bir geçelim. Şöyle bir şunun sesine bakalım. Şöyle hemen bir gidip aracımızı alalım ya. Bak bak bak. Oy. Şu arabaya bir bakın ya. Nasıl ama? Nasıl? Oy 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 oy. Şuraya bir bak ya. Şuna bir bak ya. Bu içten nasıl gözüküyor? Oğlum çok iyi ya. Bak sese bak ya. Güzel. Çok iyi. Peki bu hızlanınca sesi yutuyor mu? Uçak kalkıyor sanki var ya. Çok iyi değil mi? Ben bununla turlarım. Tamamdır. Ama gidecektin sen, devam edecektin. Şöyle geçelim hemen. Çok iyiydi ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.